Değerli izleyenler, Putin yaşlandı. Putin'i çok yaşlı bulduk. Putin epey dertli gözüküyor. Özellikle Kremlin'in diyemediklerini diyen, Kremlin'in söyleyemediklerini söyleyen bir isim vardı. Canı sıkıldıkça Türklere, evet Müslümanlara saydıran bir isim vardı. Irkçı ve şovenist bir dili vardı Jirinovski'nin. Evet, Jirinovski 6 Nisan'da hastanede vefat ettiği haberi geldi. Ama Putin cenaze törenini de nükleer şova çevirdi. Evet, Kara Ordusu'nun yaşadığı büyük travma ve özellikle bu yaşadıklarından sonra Rusya'nın o balon kuvveti ortaya çıktıktan sonra artık Putin'e gerçekten büyük bir, evet, boşluk göründü. Putin'e görevin sonu görülüyor. Ukrayna Savaşı kaybedildiyse Putin için Rusya'da çekilmez ve geri dönülmez bir yol başlayacak. Jirinovski onun akıl hocasıydı ama akıl hocasını kaybetti. Sıra iktidarını kaybetmede. Ama dedim ya, böyle törenleri de bir şova çevirmeyi iyi bilir. Elinde çiçeklerle Merkel'e gider, arkadan kuyu kazar. Putin bu. Ajanlığını bırakmadı. Devlet başkanı oldu ama hala kendini ajan yaptı. Size bir haberim var. Boris Johnson Kiev sokaklarında Putin'e meydan okudu. Ve özellikle Kiev'i gezerek, caddeleri gezerek Rusya'ya senden korkmuyorum dedi. Çünkü yapılacak en ufak bir hareket İngiltere'nin Rusya'ya savaş ilanı sayılacaktı. Ve bunu gören, tabii ki bunu gören Rusya izlemekle yetindi. Gördüğünüz üzere Kiev sokaklarında halkla sohbet ediyor ve hepsiyle sohbet ediyor, konuşuyor. Özellikle, evet, özellikle onlarla dertleşiyor. Ama şu husus önemli. Şimdi sokaklarda ne denmiş, ne konuşulmuş, sesli bir dinleyelim. Burada Rusya'ya bir mesaj var. İngiltere sahaya indi. Çok farklı ve çok farklı şeyler olacak gibi.
Я такий радий, Борис. <laughs> Forever Great Britain. Це капець, який я радий. Скажіть, що ми вдячні будемо до кінця свого життя.
He said, Boris, that thank you.
Дякую. Нажміть. Борис.
Hello, how are you doing?
Я радий, я такий радий вас бачити. Я люблю Британію, вона врятувала нас. І я, мої діти, мої внуки будемо про це пам'ятати. Це буде жити крізь століття, ці спогади. Ви нам дуже потрібні.
Всі це знають.
Well, it's nice to meet you, and it's been our privilege to help you have a remarkable president, Mr. Zelensky, who's done an outstanding job. And we simply wish to keep supporting the people of Ukraine for as long as it takes.
Дякую, Борис.
Дякую.
Я ніколи в житті не мріяв вас зустріти.
Дякую. Take care.
Це найкраща зустріч в моєму житті.
Nice to see you. Nice to see you.
Bildiğiniz üzere o bir Türk. Evet, dedesi Türk. Kendisi de Türk. Tabii ki İngiltere'de büyüdü. Oranın kültürüne göre şekillendi. Ama kendisi bir Türk. İşte Kiev'e inen bir Türk. Caddeleri ve sokakları gezen ve Rusya'ya bak ben geldim ne yapacaksan yap bakalım diyen bir Türk var karşınızda. Evet, gördüğünüz gibi Reis Kiev'de.
How are you? Yes, Dobrý den.
Yeah,
Maidan. Here. Yeah, here.
the cars can move.
I was the man.
Yes, yeah, I mean.
I think he was.
And this is all the
It was a good idea for the UK in 1973.
Boris çok kızdı gerçekten, elini kolunu sallıyor. Tepesi attı çünkü. Böyle yapılan ve bu şehri bu hale getiren Ruslara karşı gerçekten büyük bir haykırış içerisinde. Gurur duyuyoruz bu hareketlerle ve Boris Johnson gerçekten Türkiye'ye ambargoları da kaldıran bir karar aldı. Askeri olarak kısıtlamalar getirilmişti Türkiye'ye Avrupa'da. İlk kaldıranlardan birisi de İngiltere Başbakanı Boris Johnson oldu. Evet, Boris Johnson şimdi sinirlenecek ve olana bitene anlam veremiyor. Bu kadar kin, bu kadar öfkenin karşılığı olmalı. Evet, bir sürpriz var. Denizli horozu değil bunlar. Bunlar Denizli horozu değil.
Yani neyi temsil ediyor desek, işte bu evet çok konuşan demek anlamında sanki bir iğneleme var. Veya tek siz efelendiniz, Avrupa'daki yüksek efeli siz yaptınız şeklinde gerçekten önemli bir açıklama gibi bir mesaj niteliğinde. Evet, gördüğünüz gibi şu anda heykeli uzatıyorlar ve Boris Johnson'ın da ilgisini çekiyor. Evet, bu karelerde tarihe not düşülen kareler. Dedim ya, Kiev'e moral verdi. Güzel hareketler bunlar. Cesur hareketler bunlar. Ukrayna, Türkiye'nin ve İngiltere'nin desteğini hep hissetti. Askeri anlamda gerçekten önemli bir kuvvet çarpanıydı. Barış döneminde iyi ilişkiler ve iyi satışlar gerçekleştirdik. İki medeni ülkenin birbiriyle ilişkisinden doğal bir şey olamaz. Türkiye güçlü ve bölgesinde istediği ülkeye silah satacak çok güçlü bir ülke. İşte Batı çifte standartlı olmamalı. Çünkü Suriye'de ve Irak'ta yaşananlar hep malumunuzdu. Orada, burada yaşananların çok çok kat katı fazlası yaşandı. Özellikle Buça'da, evet Buça'da öldürülen, soykırıma uğrayan meftaları görünce, evet o merhumları görünce şu anda von der Leyen'in ve Borrell'in yüzü farklı bir boyut aldı. Borrell ağlamamak için zor tuttu kendini. Özellikle von der Leyen dondu kaldı. Ey von der Leyen! Ayla bebek Ege Denizi'nde kıyıya vurduğunda o vicdanınız keşke böyle sızlasaydı. Aynı şekilde sızlasaydı keşke. On yıllardır Orta Doğu coğrafyası, Irak, Suriye'de hiç huzur kalmadı. Artık burada yapılanlar ve edilenler belli. Özellikle artık şu bilinmelidir ki artık Türkiye ve bölgede aktörler yepyeni bir güç çarpanı oluşturacak. Karabağ Savaşı ile başlayan bu süreçte ivmesi kırılan ve Kafkasya'da törpülenen Rusya artık dünyanın birçok yerinden kabuğuna çekilecek. Böyle savaşta çığırtkanlık yaptıklarına bakmayın. Rusya'yı iyi günler beklemiyor. Etme bulma dünyası derler. Halep'in ahını alırsanız, Grozny'nin ahını alırsanız işte böyle başınıza bunlar gelir. Evet, Ukrayna direniyor, insanlık direniyor. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.